Hadi gel. Ha, hadi gel. Hadi gel gel. Ha, koy. Ha, gel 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 hadi gel gel. Ee, şey geliyor mu? Bekir geliyor mu? Camcamın oğlu.
Görmedim, görmedim.
Ay, çok iyi. Ay babam nerede acaba? Baba! Baba! Baba neredesin baba? Baba! Hay Allah.
Karagöz amca.
Ha, seslen seslen. Sen de seslen.
Karagöz amca.
Baba! Baba! Ne bağırıyorsunuz aşağıda ne oldu?
Karagöz amca.
Ne oldu gene çocuklar? Aa! Bana bakın, bana bakın siz. Niye sokağa çıktınız? Baba bu, bu, bırak şimdi bizi içeri al baba ne olur içeri al yalvarıyorum. Şşt, düzgün dur bakayım. Tamam düzgün duruyor baba. Ş- baba e, ne olur bizi içeri al. Eve girmemiz lazım ne olur.
Lütfen Karagöz amca, lütfen.
Ee, ş- e, bir, bir dakika. Sokağa çıktınız. Sokağa çıkma yasağı var. He? Abi polisler yakalasaydı cezayı kim ödeyecek ha? Aa, sen ödersin baba.
Ee,
Öder. Niye ben ödüyormuşum? Şuna bak. Cavcavın oğlu. Senin parayı kim ödeyecekti?
e, babam ödeyecek.
Ee, Ah ah. E, Hatun. Hatun.
Efendim Karagöz.
Ee, çocuklar geldi al içeriye.
Çocuk neredeydi de geldi Karagöz?
E, vallahi kaçta göz arasında dışarı çıkmışlar.
Vay başımıza gelen. Hiç çocuğa neye baktın yok çocuk evden uçmuş gitmiş. Karagöz ne ediyorsun evde sen?
Anne, anne çabuk aç, çabuk aç, çabuk aç.
Gel buraya yaramaz. Kaşla göz arasında uçuvermişsin yine.
Ta- ta- Tamam anne, tamam.
Başımıza iş açacaksın.
Ta- ta- Anne tamam.
Geç içeri geç.
Ne, ne, ne?
Ellerini yıka hemen.
Nereye? E, e, Eli yüz, eli yüz mü, eli yüz mü? Tamam anne, tamam.
Elini yüzünü yıka. Kolonyalı her yerine dezenfekte et. Başımın belası tatlı belası.
Yenge, yenge ben de girebilir miyim?
Yavrum sen nereden çıktın? Babandan kurtulduk. Sen de bizim bebenin arkasına takılıyorsun. Bak gene boynunu büktü masum masum dayanamıyorum. Kapıda da kimse yok. Gel içeri çabuk. Elini falan iyice dezenfekte et.
Hemen, hemen tuvalete.
Çabuk doğru banyoya. Ah sizi yaramazlar, ah sizi yaramazlar. Ah benim iki gözüm kara gözüm. Ayda oğlu da geldi ardından babası. <laughs> ne demişler? İti an. Yok efendim öyle konuşmayın lütfen. Bak bizi izleyen çocuklar var. Az önce bir gürültü duydum. Neydi o? Neydi o? Bana bak Hacı Cavcav. Ya sokağa çıkma yasağı yok mu? Sen niye çıktın sokağa bakayım? Aman efendim biliyorsunuz bize izin var bu saatte. Aa, ben niye evde oturuyorum ya? Çocuklar mıydı az önce gelen? Evet. Aa, evden çıkmışlar eyvahlar olsun maske de takmadılar. Ya ya az önce içeri girdiler. Hatun banyoya götürdü. <laughs> Allah bu ne ya? Aa, şşt, bana bak bir yerden bir ses geliyor ha. Bu ne bu? Eyvahlar olsun Bekir geliyor efendim Bekir Bekir. Bekir kim ya? Tuzsuz deli Bekir. Ee, o tuzsuz olsun ya tuz veririz eline. Bak efendim böyle şakalar yapmayın. Biliyorsunuz çok sinirli. Eyvahlar olsun. Çocuklar yine onun bahçesine mi gitti acaba? Cam mı kırdılar acaba? Aha. Bana bak Hacı Cavcav. Geçen sefer cam parasını ben ödedim. Bu sefer sen ödeyeceksin. Aman efendim. Ay kapıyı açın da gireyim ben Bekir'e yakalanmak istemiyorum. Hayda. Ya olmaz içeri alamam seni. Aman efendim niye öyle diyorsun? Ya bu biliyorsun. Ya içeri girmen için 14 gün beklemen lazım. Aman efendim 14 gün değil. Ben Bekir'i 24 gün beklerim. Açın ne olur kapıyı. Hayda. Hatun.
Efendim Karagöz çocukların elini yıkıyorum.
Ee, hatun bak e, şey geldi.
Kim geldi kargocu mu?
Ee, yok kar, ne kargosu ya ne kargosu? Y- Bana bak yine mi kargo bekliyorsun sen yoksa?
Kim geldi Karagöz? Canım AVM'ye gidemiyorum. Birkaç sipariş verdim ne olacak?
Aman efendim sormayın bizim hatun da AVM meraklısı eyvahlar olsun. Bana bak hatun geçen sefer kargocunun parasını zor ödedim. Zaten şey yok böyle kartın okuması yok. Ha, Bana bak hatun e, aç kapıyı aç.
Kocam vermesin. Ödeyeceğim tabii.
E, ta- ta- tamam öderim aç kapıyı. Hacı Cavcav geldi.
Hacı Cavcav mı? Ya Rabbim nedir bu başıma gelen çocuğu geldi arkasından geldi geldi kurtulamayacak mıyım? Karısını hobi bahçesine gönderdi. Hanımı maydanoz soğan ekiyor. Bu bizim başımızdan eksik olmuyor Karagöz.
Eyvahlar olsun Hacı Cavcav çekeceğim ha.
Almayacağım bak. Allah'tan korkuyorum Karagöz.
E, e, ama bak hatun gelmesi lazım mecbur tamam sen al onu direkt banyoya al.
Bu son bak. Bir daha söylemem. Bu son.
Tamam. Aman efendim sağ olun teşekkür ederim.
Elinizi iyice dezenfekte edin canım.
Hayda.
Bu kadar da olmaz ki.
Diyet! Eyvah geliyor. Hatun çekil çekil ben de banyoya giriyorum. Diyet be! Havada uçan, karada kaçan var mı bana yan bakan? Yok yok bu mahallede yok. Diyet! Eyvahlar olsun aldık başımıza belayı.
Aman Karagöz'üm bu tuzsuz mu?
E, evet hatun tuz.
Kendine dikkat et kuzum.
Tamam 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 merak etme. E, e, sö- sö- söyle Bekir Bey ne, ne istiyorsun yine kapımın önünde? Bana bak. Bana bak Karagöz Efendi. Ba- Bakıyorum da şu bıçak gözümü alıyor. Niye? Niye gözünü alıyor? Ya bana bak kanunen bıçak taşımak yasak bilmiyor musun sen? Polisler gelir. Efendim benim kimseden korkum yok. Bana bak Karagöz Efendi.
İn aşağı. Niye ne yapacaksın ne yapacaksın? Yahu korkma elimdeki karpuz için almıştım. Ama senin çocuklar var ya diye eyvahlar olsun. Bana bak şş, Bekir Efendi bu sefer cam kırıldıysa taksit yapalım ha taksit yapalım. Cam kırılmadı kalbimi kırdın Karagöz. Şşt, telefonun var mı? Ne, ne telefonu? Cep telefonun var mı? E, var var. Getir buraya. Ya ne, ne yapacaksın ya bu? Getir buraya. Acil işim var yahu. Sen Allah misafiri nedir nedir bilmezsin. Kapına gelene yardım etmez misin? E, Ederim ederim. Tamam hemen geliyorum. Cep telefonu, cep telefonu. Hatun cep telefonu nerede? Ver ver cep telefonunu.
Kim istiyor? Tuzsuz mu yoksa?
E vallahi tuzsuz istiyor hatun.
Verme çok konuşun.
Diye. Hadi be Karagöz çabuk ol. <laughs> Çabuk. Geldim, geldim, geldim. Oo maşallah. Hmm, Gördüğüm kadarıyla takmışsın maskeyi. Ya, o, ama lütfen e, e, Bekir, Bekir ne olur aradaki sosyal mesafeyi koruyalım. Yani şöyle bir, bir, bir buçuk metre git ilerlersen. He. Tamam dayı bak çekildim işte bu kadar yeterli mi? Heh, e, niye istedin cep telefonu? Bana bak senin çocuklar benim kaynanayı rahatsız ettiler. Tansiyonu çıktı çok kötü fenalaştı. Acil bir ambulans lazım tamam mı? A- ambulans mı? Hadi ara bakalım şu ambulansı. Ta, tamam ambulans. Numarası kaçtı ya? Ee, 99 200. Ne bileyim dayı senin telefonun var. E, neydi ya? Ambulansın numarası neydi? 155 yok 100, 100. Hatun!
Efendim Karagöz bir iş yaptırmadın bana şurada.
E, ta- ta- tamam Hatun bu ambulansın hani ambulans çağırmak için ne numara kaçtı?
112 Karagöz 112.
Ha, Ya bilmiyorsun be dayı be. Telefon kullanıyorum bir de. tamam 112 arıyorum. Ha, ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Benim adresi ver. Kaynanaya bir ambulans göndersinler. Tamam tamam gönderin. Haydi bakalım. Diye. Alo e, ambulans mı? 112 mi? Evet evet. E, şey e, bir, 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 bir ambulans istiyoruz. Bir hastalık var. Yok yok ko- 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 korona değil korona değil değil bir ta- ta- tansiyon fenalaşmış. Evet sokak. Hatun.
Kuş konmaz kuş konmaz.
Ha ta, tamam kuş konmaz sokağa.
Karga kaçtı apartmanı.
Dur dur hatun kuş kon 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 konuyor ya Ko- konmaz değil konuyor konuyor. Efendim kuş konmaz konmaz sokak ha tamam 112 ha, 100, tamam Ku- so, e, e, söyle hatun.
Karga kaçtı apartmanı.
Karga karga kaçtı apartmanı karga kaçtı apartmanı.
Müstakil daire no bir.
Ne, ne o? Mutlaki mutlaki dalgın 11 A, a, a- anladın mı? Ha çabuk gelin çabuk gelin tamam mı? Hadi. Ah be kapattım. Hatun geliyorum geliyorum hemen yüzümü yıkayacağım hemen yüzümü yıkayacağım.
Bir adam kaynıyor. Nasıl baş edeceğim bu kadar adamı dezenfekteyi nasıl edeceğim ben? Evde doğru düzgün maske bile yok.
Aman. Aman efendim çok teşekkür ederim Karagöz Efendi. Çok teşekkür ederim. Ay yıktık perdeyi eyledik bir an. Ah iyilik sever dostum. E, tamam tamam gel geldim. Ne oldu? Ay niye çıktın sen dışarı? Ne oldu Bekir'le konuştun mu? Ya korkma ambulans için telefon istedi. Ben de 112'yi aradım ambulans gelecek. Aa bir ses geliyor. Bir ses geliyor bir bakayım. Hay Allah bu ses de nereden? Gökyüzünden geliyor. Aa, gökyüzünden geliyormuş dur bir bakalım. Aa, Allah bir ses geliyor gökyüzünden. Aa, Allah Allah. Aa, bir şey iniyor aşağıya. Vallahi aşağı bir şey iniyor. Ay. Ah çekileyim efendim. Geliyor birisi geliyor. Oh, hop, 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 hop. Aa, bu ne ya? Bu ne aman efendim ben çekileyim çekileyim çekileyim. Ay. Ay. Hayda. Şşt, kardeş niye geldin sen buraya? Karagöz emmi. Ee, aramışsınız ambulans gelsin diye. Geldik işte. Ne, e, nerede bu adres? E, aa, yahu biz ambulans dedik. Aa, ne, ne, hastayı nasıl alacaksın? E, ben- he, nasıl alacaksın? Aa, Sağlık Bakanlığı'nın böyle imkanı var. Yurt dışında da olsa gidiyoruz, yurt içinde de. Adresi söyle hadi çabuk. Çabuk söyle hastayı nereden alacağız? Karagöz emmi nereden alacağız? Aa, Hatun adres neydi?
Kuşkonmaz Mahallesi.
He, Kuşkonmaz Mahallesi.
Parka kaçtı apartmanı müstakil daire no bir.
E, du- duydun mu helikopter? Duydum duydum. Hadi bakalım. E, ya- yavaş yavaş. Oo!
Parka kaçtı apartmanın yanında.
Tamam tamam gidiyor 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 gidiyor.
Ama ama Karagöz. Ne ettik?
Hatun.
Helikopterciye bizim evin adresini verdik.
Ne? Benim evin adresi mi?
He.
Ayda. E, O nereye gitti o zaman? Efendim doğru adresleri vermelisiniz. Doğru adresi aradığınız zaman. Neyse ben şimdi ben şimdi telefon ederim. Ha e, gördün mü Karagöz? Neyi? Bak devlet gördüğün gibi kapımıza ambulans bile gönderiyor. Vallahi billahi vay be ne günler. <laughs> Bizim eskiden böyle miydi ya? <laughs> Çevir telefonu ambulans gelsin. Bırak ambulansı helikopter gelsin. Yıktık perdeyi eyledik viran. Koşup Sağlık Bakanlığı'na haber verelim hemen. Teşekkür ederiz.